Merhabalar, Ghost Extension, hayalet kaynak, nano kaynak aslında mikro kaynaktır. Misafirimizin saçları boyasız, hiçbir işlem görmemiş. Kendisine yine boyasız, hiçbir işlem görmemiş, bir kişiden alınmış, kendinden dalgalı mikro kaynak uygulaması yapacağız. Uygulamamızı adım adım anlatacağız. Hadi başlayalım. Evet, şu an misafirimizin ense bölümüne 0,60 gram uygulama yapıyoruz. Neden bütün saça hayalet kaynak, Ghost Extension ya da nano kaynak uygulaması yapmıyoruz? Çünkü bu uygulamalar aslında saçı çok az, bu bağlantı noktalarının görüneceği saçlar için uygun bir uygulama. Bu saçta hiç gerek yok. Şu an ense kısmına 0,60 ile devam ediyoruz. Yan kısımlarda 0,40 ile başlayıp en üst bölümlerde, bakın bu yan kısım takıldı. Bakın şöyle saçı çekiyorum. Bakın hiç belli olmuyor. Şu şekilde de. Topladığında görünmeyecek. Biz tamamen matematiksel bir uygulama yapıyoruz. Yani buraya 0,60 yerine 20 ile çıkmanın hiçbir mantığı yok. Çok fazla saç takmış olacağız. Bu sebeple saçın görünümüne ve hacmine en uygun mikro kaynak uygulamasını yapıyoruz. Normalde saç boyu bu boyda. Hiç belli olmuyor. Doğal boyasız bir saç. Ve bu saç seçeneği yıkaçık modeli. İster dalgalı kullanabilir, ister maşa, ister fön, ister düzleştirici, bütün işlemleri yapabilir. Mağazalarımızda çok fazla renk seçeneği var. Kendi saç renginize uygun seçebilirsiniz. Boya yaptırıp boya yaptırdığınıza uygun bir saç seçeneği de seçebilirsiniz. Mağazalarımızda ön görüşme yapmamızın en büyük detayı bu aslında. İşte mikro kaynak nasıl uygulanacak, kaç gram takılacak, saçın rengini birebir uydurmak, bunların hepsi ön görüşmede belirleniyor. Misafirimizin saçları bitti. Görüyorsunuz hiç belli olmuyor. Yani aslında bu uygulama için hayalet kaynağı hiç ihtiyacımız yok. Bakın saçın ayrım yönünü değiştiriyoruz. Topladığımızda görünmüyor. Uygulama tamamen matematiksel şekilde yapıldığı için asla kaynak olduğu belli olmuyor. Saçı bir ağırlık vermiyor. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Siz nasıl buldunuz?